Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte e, balık farmı yapacağım Bedrock'ta. İlk önce malzemelerimiz bunlar. Hepsine gerek yok ama şu an hepsini alayım ben. Yani gidip bunların hepsini almamıza gerek yok. Bazıları sadece. İlk önce geliyoruz. üç blok böyle bir, iki, üç, böyle böyle böyle. Sonra geliyoruz. Bir tane sandığa ihtiyacımız var. Sandık burada var. Şunu yerine alıyorum. Geliyorum, sandığı buraya koyuyorum. Sonra eğilerek tekrar suyu koyuyorum. Ama pardon, yanlış yaptım. Koymadan önce şuraya bir tabela koyuyoruz arkadaşlar. Yoksa su sızıyor. Sonra yanlışlıkla şuraya bir tane daha koyayım. Şuraya şunu koyuyoruz tekrar. Sonra dört blok gidiyoruz. bir, iki, üç, dört. Sonra üç blok kazıyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, iki, üç. Ha, şurayı bir kapatayım abi. Şansıma burada maden çıktı. Buralara maden çıkarsa kapatın buraları. Sonra geliyoruz. Şuraya iki tane sandık koyuyoruz. Sonra şurayı yanlış yaptım. Görüyoruz. İlk önce şurayı kıralım bir. Sonra şuraya şunu da bağlayalım. Sonra tekrar buraya dolduralım. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Şuraya bir adet tabela. Şurayı kapatıyoruz. Pardon. Şurayı böyle kapatıyoruz. Sonra şuraya, tam şuraya lav koyuyoruz. Sonra bir tane bize şu bir lav kovasını alayım. Şu bir lav kovasını alayım. Şuraya ilk önce bir şey koyuyorum. Sonra hunili vagonumu koymak için raya ihtiyacım var. Ray.
Şunu şunun yerine alayım. Sonra geliyorum, bunu buraya böyle koyuyorum. Bunu koyuyorum, sonra ittiriyorum. Oraya düşüyor, tamam mı? Oraya düştükten sonra bunları geri kırıyorum. Sonra biraz daha ittireyim. Sonra tam şuraya bir adet şey. Kırık taş. Sonra buraya lav. Sonra şuraya bir tane bundan. Sonra şuraya bir adet şundan. Sonra bize şey lazım. Balık kovası lazım. İçinde herhangi bir balık olur. Pufferfish, her türlü balık olur. Ben şimdilik tropik balık aldım. Daha güzel diye. Gidiyorum, koyuyorum. Sonra bunu tekrar kırıyorum. Ne olur ne olmaz diye, belki yanlış yere koyarız diye bunu koyuyoruz. Sonra geliyoruz. Ya ne olur ne olmaz diye böyle yapıyoruz. Sandığa yarım blok koyunca diye açılıyor biliyorum. Açılmıyor ama zaten bu sandıkla ilgilenen bir şeyimiz yok. Yani kapansa da olur, kapanmasa da olur. İsterseniz siz sadece böyle de yapabilirsiniz malzeme tasarrufu olarak. Ben her tarafa şey yapacağım. Sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya biraz da ters dönmüş merdiven koyacağız. Ya da koymamıza gerek bile yok. Ama olsun, yine de koyalım. Merdiven değil, bunu koyalım. Sonra arkadaşlar sanırım oldu. Bir de merdiven alacağım ben. Merdiven. Bak. Neyin yerine alayım? Hunili vagonla işimiz yok. Aldım. bir, iki, üç, dört. Sonra geliyorum. Oltamızı alıyoruz arkadaşlar. Olta. Sonra geliyoruz, böyle atıyoruz. Hiç ellemiyorum şu an ben. Ellerimi uzaklaştırdım. Kendisi oraya doğru gidiyor. X P ise bana geliyor. Ve buraya balıklar depolanıyor. Tam otomatik değil. Ama yine de televizyon izlerken falan sürekli buna basarsınız falan. Ses geldiğinde. Yani güzel olmuş olur.
İsterseniz tekrar deneyeyim. Yani tropik balık koymamızın nedeni bir nokta on yedi sürümündeyiz. O yüzden şeyler fixleniyor yani. E, canlı yaşam belirtisi falan olmadan burası deniz saymıyor. Böylelikle şey de olmuyor. E, hazine değerindeki eşyalar, yani büyülü kitaplar, büyülü yaylar, büyülü oltalar çıkmaya başlıyor. Bunu düzeltmek için oraya bir tane balık koyuyoruz. Canlı yaşamın olduğunu belirtisi için. Neyse, bir video sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Goodbye.